Korba Bey. Zaloa. Selamünaleyküm arkadaşlar. Zaloa. Bak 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 bak. Zindan! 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 Ya, ya arkadaş kafese koyuyoruz olmuyor, bağlıyoruz olmuyor. Ona dikkat et, biz gidene kadar sonra bırak. Bir beş dakika sonra bırak.
Beş dakika sonra geliyor.
Ya zindan kafeslerin üstünden atlamaya çalışıyor ya. Şimdi koyunların yanına gideceğiz. Hem köpeklere yemek vereceğim. Hem de amcam ile bir saatlik işi var.
Şimdi amcalar
Eve gelip
amcalarını istiyor.
gitmesi gerekiyor. Benle Soner koyunlarına bakacağız. O gelene kadar. Bak bak bak. Ya gel gel biraz çabuk uzaklaşalım. Zindanı bıraksın. Zindan bir rahata kavuşsun. Yani ya o kafesten atlamaya çalışıyor. Başka türlü ama artık hamile bel tasmasını da takamıyorum. Ya zindan var ya çok sıkıntılı ya. Hele hele hamilelik döneminde yani bayağı bir sıkıntılı oldu. Hani kafese koyuyorum. Hani hamile olmadığı zaman sıkıntı değil. Sonra gel oradan tarlanın içine gireceğiz. Ya buradan böyle aşağı inelim. Ne diyordum sonra senin yüzünden unuttum ya. Ha, hamile olmadığı zaman hani atlasa bir şey olmuyor. Şimdi hamile atlarsa sıkıntılı. Ya gel çabuk gidelim. Ondan sonra zindanı bıraksın. Zindan nereye gidiyorsa gitsin. Zaloa dikenli tasma taktım. Şimdi geçen gittiğim zaman hani arkadaşlar baya bir hani söylendi niye Zaloa'ya takmıyorsun? Zaloa'ya götürürken dikenli tasması olsun arkadaşlar. Ben Zaloa'yı hani kendimle beraber hava alsın diye götürüyorum. Zaloa koyunlara gitmiyor. Zaloa hani başka bir yere gitmiyor. E zaten önümüzde de fazla sürü köpekleri yok. Hani sadece bizim köpekler var. O da bizim köpekler hani çabuk çabuk izin vermiyorum ama Bence Zalo ağadır da durmuyor. E kavga ediyor zaten Beraz onlarda dikenli tasma yirmi dört saat var. Hani o da mecbur ya, yemin ediyorum. Benim elimde gelse hiçbir köpeğe dikenli tasma takmam. Ama artık onlarınki mecburi yani, onlar yedi yirmi dört saat koyundalar. Hani başka sürü köpekleri var, insanlar var, kurtlar var. Her an her şey olabilir. Hani onun için onlara takıyorum. Ben Zalo onlar sadece ben onların yanına giderken hani o, o da o da takmak istemiyorum ama artık hani diyorum gideyim, ne olur ne olmaz diye. Yoksa vallahi hiçbirine takmam. Zalo. Onlar bizim tarafa doğru geliyor. Sesler geliyor, ben bir şey görmüyorum. Ama Zalo böyle yaptığına göre Berazlar kesin bize doğru geliyor. Amcam çağırıyor onlara ama bakalım. Ulan Teşo Bey'miş ya, ödümüzü kopardın. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Beraz. Oo, oo, Beraz Beraz Beraz. Beraz tamam, sakin sakin. Oo vallahi Beraz. Lan manyak mısın Beraz? Gel gel gel. Son son son. Oo, geldiği gibi. Sonra tamam, sonra hiç çekinmene gerek yok. Yemin ediyorum geldiği gibi zalıma dalmaya çalıştı ya. Hepsinde kanca var. Soner arkama saklanmış. Soner de korkuyor. Tamam tamam tamam. Yo yemin ediyorum Soner nasıl geldi? Nasıl geldi? Sonra sen ye, şu ekmeği tut, sonra sen ekmeği Soner arkamdan çık Soner. Sen bir yapınca bunlar daha da kötü oluyor. Gel gel. Dur dur. Biz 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 biz. Vallahi <laughs> Soner arkamdan çıkmıyor, daha sıkıntılı. Güzel güzel.
Zalim niye arkamıza? Zalim gelsin.
Zalim, zalim burada, zalim burada. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam tamam böyle olmayacak Soner. Vallahi sen onu bana ver. Sen yemeği bana ver. Gel biraz gel. Sonra sen, sen dur, orada dur Soner. Gel. Gel biraz gel. Soner. Birazdan çekiniyor. Yemek var. Bes gel bes gel. Bes gel bes gel bes gel. Şimdi birazdan sağa solu belli olmaz. Vallahi. Dizlerimin baş çözüldü ya. Gel gel.
Vallahi Beraz ödümüzü patlattı ya. Bu nasıl geliş? Bu nasıl manyaklık? Soner korkudan arkama saklandı. Ne yapsın? Sağ solu belli olmuyor manyağın ya. Amcamın oğlunu gönderdik. Amcam gitmedi. Onun oğlu gitti. Amcama yardım edeceğiz. Otlatacağız. Koyunları ta ki gece kaldıkları yere götürene kadar. Panter. Panter ne yapıyorsun Panter? Panter bak gözünü seveyim. Oo. Geçen seferki gibi yapmayın. Bak bak görüyor musunuz manyağı? Tam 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 tam. Seni manyak seni. Gel Panter. Gel Panter gel. Gel Zalo. Beraz bu tarafa geliyor. Berüz. Zalim arkama saklanmış. Zalim ne yapsın? Gel gel. Hani.
Vay ulan Zalo. Zaloğlu. Bu ben şey telefonu.
Şimdi Panter var. <laughs> Soner, Soner korkudan kobrayı tutmuş yanından ayrılmıyor. Tamam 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 ulan sanki ya bunlar düşman köpek ya sanki yani ayrı sürülerin köpekleri ya. Bu ne ya? Başkası on köpekle gidiyor ya. Bizim biz üç dört köpeği yan yana getiremiyoruz bakın bakın. Vallahi bunun gözü zalimde ya. Tamam gel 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 gel. Gel Zalo gel Zalo gel. Psikopat manyak ya.
Biraz.
Amca sen Beraz'ı bağla.
Biraz. Yok baş sonra sonra.
Sen Beraz'ı bağla, Beraz'ı bağla. Sen Beraz'ı tut.
Ya yok baş yeme doji.
Na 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 niye sana gelsin? Şimdi Beraz'ı al benim tarafa doğru gel. Beraz'ı bağlayalım yoksa.
Bir şey getir.
İp mi?
Sen ya bunu götür Yunus.
Beraz'ı mı? Ya vallahi ben de çekiniyorum. Sen Beraz'ı götür biz.
Ya sen ya şey var sende ne?
Manyağa bakın ya, manyak. Diyor hiç kimse bu çadıra yaklaşmaz. Amca sen o kovaları da ondan al, şimdi yemeklerini hazırlayacağız ya.
Ha götür götür. Kovaları al.
Şimdi yemek olunca
Eski tamam bizi dersin sana ham
yok bir şey olmaz, bu kovayı alayım.
Ama ders hoş.
Zalim efendi. Yok bir şey olmaz.
Evet.
Oo, manyağa bakın. Allah'tan amcam bağladı direkt. Zaloğa gelmeye çalışıyor. Beroz. Beroz. Şuna bak nasıl durmuş ya. Zaloğa. Gel bakın bakın ateşle Beraz nasıl durmuşlar. Gel gel gel. Biz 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 biz. Bak bak bak. Zaloğa seni manyak Zaloğa seni. Dur şu kovayı da alayım. Onlara yemek hazırlayalım. Beraz'ı bağladık. Tamamdır. Sorun ortadan kaldırılmıştır. Zalo. Zalo. Zalo oğlum. Beraz'a yaklaşmamakla çok iyi yapıyorsun. O manyağa bulaşılmaz artık. Ateş sen yemeğini ye. Beraz'ın yemeğini de verin. Zalo. Size evde vereceğiz. Size evde vereceğiz. Geçen seferki gibi sıkıntı çıkmasın. Ki Zalo'nun yemeğini evde verip geldim yani ya. Beroz. Biz biz biz. Bak bak Zalo'ya bak. Evet Beraz Bey sen de yemeğini ye. Şimdi şu an önemli olan Beraz Ateş. O ikisi yesin. Panterin yemeğini amcam versin çünkü Zalo'ya izin vermez. Ha bakalım yani baktık. Sıkıntı çıkmıyor. Onu da yemeğini veririz. Eşeği bağlamamışım amca.
Ya sen şey tele bağlamış birazdan tel konular hepsi dışarı çıkacak.
Ya ben ne bileyim, ben tam şeyini bilmiyorum. Tamam gel gel ateşe bakın. Ateşe Zalo'ya da yaklaşma diyor. Soner Bey sen de bize çay yapıyorsun.
Abi.
Tamam yap. Yap güzel bir çay içelim şurada. Gel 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 siz gel. Kobra gel senle. Ha bağladın mı? Ben de diyorum Kobra niye gitmiyor? İyi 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 yaptın.
Abi.
Teş. Yoo, gel gel gel. Evet, kobra ve zalimi bıraktık. Oo, Teşo Bey nasıl hırlıyor oraya. Büyük ihtimalle bu yemeğini bitirmemiş. Ama yemeğini bitirmemiş, yemeği kalmış, onun için böyle yapıyor. Teşo Bey. Evet, bitirmemiş. Neyse biz gidiyoruz, sen yemeğini bitir. Amcamın oğlu geldi. Artık koyunlar da zaten içeri koyduk. Gel Soner gel. Zol. Kob. Soner acaba zindan. Tamam, zindan içerideymiş. Nasıl havlıyor oraya. Dumo Bey. Dumo Bey ne oldu Dumo Bey? Kara kara. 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 Rica ediyorum sen havlama. O nasıl bir havlama? Kara bile senden bir kat daha iyi havlıyor ya. Dumo Bey, Dumo Bey. Dur. Zalimi bir şekilde bağlayasaydık. Hasan sonra sen al zalimi, kobrayı al yukarı git. Ben zindanı bırakırım. Aynen öyle yapalım. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz, iyi akşamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Zaloğa gitsin Soner'le birlikte.